Size özel KOBİ kredileri Şekerbank'ta. Şekerbank elli iki yıldır yanınızda.
Şekerbank paranın yönünü sunar.
Sevgili seyirciler, şimdi sizleri Orta Anadolu'nun hızla büyüyen kenti Kayseri'ye götürüyoruz. Birçok sektörün giderek daha da geliştiği Kayseri'de Türkiye'nin ilk kurulan kalibrasyon merkezi bulunuyor. Gelin şimdi Avrupa Birliği sürecinde önemi daha da artan kalibrasyonun ne olduğuna ve firmanın çalışmalarına bir göz atalım.
Orta Anadolu'nun incisi, Türkiye ekonomisinin omurgası Kayseri. Kayseri denince mantısı, sucuğu, iş adamı ve tabii ki pastırması geliyor akla.
Kurban Bayramı'na sayılı günler kaldı ancak Kayseri pastırmacılar bu durumdan biraz muzdarip. Çünkü Kurban Bayramı dolayısıyla pastırma satışları yok denecek kadar az.
Kayseri'de özellikle kurban kesimi çok yaygın olduğu için biraz daha düşüşe geçer. Sadece diğer illerimize gönderdiğimiz pastırma sucuklarımız var. Onun haricinde biraz satışlarımız yarıdan aşağıya düşmüş durumda.
Gün geçtikçe daha çok gelişen Kayseri, sektörlerdeki ilkleri de bünyesinde barındırıyor. İşte bu ilklerden biri de Türkiye'deki ilk kalibrasyon firması T S E SOJUZTEST Metroloji ve Kalibrasyon Merkezi. Firmalarda üretilen mal ve hizmetlerde yapılan ölçümlerin doğruluğu hayati önem taşımakta. Bu nedenle ölçüm cihazlarının doğruluğundan emin olmak için mutlaka kalibrasyonunun yapılması gerekiyor.
Kalibrasyon belirlenmiş koşullar altında doğruluğu bilinen bir ölçüm standardını veya sistemini kullanarak diğer test ve ölçüm aletinin doğruluğunun ölçülmesi, sapmalarının belirlenmesi ve döküman haline getirilmesi için kullanılan ölçümler dizisidir.
Neredeyse tüm sektörler için kalitenin yolu artık kalibrasyon yaptırımından geçiyor. Firmalar kendi güvenilirliğini sağlamak ve ölçüm cihazlarının kalibrasyonunu yaptırmak için kaliteli hizmet veren kalibrasyon laboratuvarlarına yöneliyor.
Türk Standartları Enstitüsü ile Rostest Moskova Deney ve Sertifikasyon Merkezi'nin ortak çalışmaları ile on beş Ocak bin dokuz yüz doksan üç tarihinde kurulmuştur. Şirketimiz faaliyetlerini Kayseri merkezli olmak üzere Ankara, İstanbul, İzmir, Gaziantep, Konya şubeleriyle sürdürmektedir.
Özellikle sağlık sektöründe geri dönüşü olmayan hataların giderilmesi için büyük önemi olan kalibrasyon çalışmaları giderek daha da gelişiyor. T S E SOJUZTEST üretim, hizmet ve sağlık sektöründe yirmi beş laboratuvarında toplam elli personelle faaliyetlerini sürdürüyor.
Su sayaçları, doğalgaz sayaçları, elektrik sayaçları, trafo, alkolmetre ve radarların kalibrasyonlarını yapmak için hazırlıklarını tamamlamıştır.
Firmanın laboratuvarları Avrupa'nın en iyi donatılmış laboratuvarları olma özelliğine sahip. Laboratuvarlarda okullarda kullanılan cetvellerden tutun da hastanelerde kullanılan termometrelere, kuyumculardaki hassas terazilere kadar A'dan Z'ye ölçüm gerçekleştiriliyor ve kalibrasyon işlemi neticesinde hatalı ürün çıktıları minimize ediliyor.
Kuyumculardan satın aldığınız altınlar işte bu hassas terazilerle tartılıyor. Peki almak istediğiniz bir gram altın gerçekten bir gram mı? Eğer bu konuda tereddüt yaşıyorsanız kuyumculardaki hassas terazilerin kalibrasyonlarının yaptırılıp yaptırılmadığına dikkat etmeniz gerekiyor.
Burada görmüş olduğunuz elekler inşaat sektöründe ve gıda sektöründe kullanılmakta. on sekiz mikrondan yetmiş beş milimetreye kadar aralıkları var. Şu anda da bu eleklerin kalibrasyonlarını arkadaşımız yerinde yapmakta.
Firmanın gayri safi milli hasılaya katkısı Şubat iki bin altıdan bu yana üç milyon Y T L'ye ulaştı. T S E SOJUZTEST, firmaların Rusya ile yapacakları ihracatlarda gerekli olan GOST R belgesini kısa sürede temin etmelerini sağlıyor.
Rusya Federasyonu'na ihracat yapan firmaların ihtiyaç duydukları GOST R belgesini kısa sürede ve daha az maliyetle temin edebilmeleri amacıyla T S E SOJUZTEST, Rostest Moskova adına Türkiye'de belgelendirme hizmeti vermek üzere yetkilendirilmiştir.
T S E SOJUZTEST, Türkiye çapında sağlık, hizmet ve üretim sektörünü kapsayan seminerler düzenliyor. A B sürecinde kalibrasyonun önemini vurgulayan çalışmalar yapıyor.
Bu seminerlerimiz otuz üç ilde bin yedi yüz altmış dört katılımcı ile gerçekleştirilmiş olup, hedefimiz bu seminerlerin sürekli güncellenerek seksen bir ilde tamamlanmasını sağlamaktır.
Şubat iki bin altıdan bu yana müşteri potansiyelini önemli ölçüde artıran firma, ileriki günlere damgasını vuracak gibi görünüyor.
Kayseri Eğitim ve Araştırma Hastanesi olarak kaliteye ve sürekli iyileştirmeye çok önem veriyoruz. Bu T S E SOJUZTEST kalibrasyon firmasıyla da yaklaşık beş yıldır çalışıyoruz.
Firmamız istikrarlı yönetimi ile personelinin uzun yıllardır kazandığı bilgi, tecrübe ve kaynağını kalibrasyon hizmetinin gerekliliği arz eden bütün üretim ve hizmet sektöründe uygulamaya, firmalarımızın gelişmesine yardımcı olmaya hazırdır. Türk sanayisinin, sağlık sektörünün, kısacası Türk halkının hizmetinde olmak bizim için en büyük övünç kaynağıdır. T S E SOJUZTEST, kalibrasyon sektöründe öncü, global bir kalibrasyon merkezi olma yolundaki en önemli kaynak olmaya devam ediyor, edecek de.
Sevgili seyirciler, bir programın daha geldik sonuna. Eleştiri, görüş ve her türlü önerinizi bize telefon, faks ya da elektronik posta yoluyla ulaştırabilirsiniz. Programımızı burada kapatırken sizlere bol kazançlı günler diliyoruz. Hoşça kalın.
Size özel KOBİ kredileri Şekerbank'ta. Şekerbank elli iki yıldır yanınızda.
Şekerbank paranın yönünü sundu.